İnsanlığın kökeniyle ilgili anlatılan her şeyi unutun. Çünkü bugün sizlere tarihin derinliklerine gömülmüş bir sırdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bugün tarihin gölgelerinde kaybolmuş ama izleri hala bizimle olan bir sırrı konuşacağız. Anunnakiler. Kim bu Anunnakiler? Neden isimleri Sümer tabletlerinde, binlerce yıllık mitolojilerde, hatta bazı modern komplo teorilerinde bile karşımıza çıkıyor? Yoksa insanlığın tarihini şekillendiren gerçek efendilerimiz onlar mıydı? Bizleri onlar mı tasarladı ya da onlar mı yarattı? İşte bugün bu sorulara cevap arayacağız. Öncelikle Anunnaki kelimesi Sümerce'de gökten yere inenler anlamına gelir. Yani onlar göklerden gelen varlıklardı. Ama bu sadece bir metafor muydu? Yoksa gerçek anlamda gökyüzünden mi geldiler? Sümerler M.Ö. 4000'li yıllarda Mezopotamya'da büyük şehirler kurmuş ve medeniyetin temellerini atmış bir halktı. Yazıyı icat eden, karmaşık tarım sistemlerini geliştiren ve astronomi konusunda inanılmaz bilgiler barındıran bu medeniyet Anunnakileri tanrıları olarak kabul ediyordu. Ama asıl soru şu: Sümerler bu bilgileri nereden aldılar? Nasıl bu medeniyeti kurdular? Kendilerini nasıl bu kadar geliştirebildiler? Sümer tabletlerinde geçen bilgilere göre Anunnakiler gökyüzünden indiler ve insanlara uygarlık kurmayı öğrettiler. Ama bu sıradan bir mitoloji mi yoksa daha derin bir gerçeklik mi? Anunnakilerle ilgili en büyük iddialardan biri onların bir başka gezegenden geldiğidir. Bu gezegenin adı Nibiru. Sümerlere göre Nibiru, Güneş sistemine dahil olan ancak çok geniş bir yörüngeye sahip bir gezegendi. Öyle ki bu gezegen ancak 3600 yılda bir dünyaya yaklaşabiliyordu. Bu bilgi neden önemli? Çünkü bazı araştırmacılara göre Anunnakiler işte bu gezegenden gelmişti. Burada aklımıza takılan bir soru oluşuyor. Neden buraya? Bizim dünyamıza geldiler. Sümer metinlerinde ise bu sorunun cevabını bulmuş oluyoruz. Sümer metinlerine göre Anunnakilerin tek bir amacı vardı. O da altın. Evet, yanlış duymadınız. Altın Anunnakiler için oldukça önemliydi. Çünkü iddialara göre gezegenleri Nibiru'nun atmosferini korumak için altına ihtiyaç duyuyorlardı. Ancak kendi gezegenlerinde yeterince altın yoktu. İşte bu yüzden altın bakımından zengin olan dünyaya geldiler ve burada büyük bir madencilik çalışması başlattılar. Fakat burada bir sorun vardı. Madenlerde çalışacak iş gücüne ihtiyaçları vardı. Sonuç olarak kendileri çalışmak istemiyorlardı. İşte tam da bu noktada insanlığın yaratılışı devreye giriyor. Şimdi size çok ama çok çarpıcı bir bilgi vereceğim. Sümer tabletlerinde insanın yaratılışıyla ilgili anlatılan bir hikaye, modern bilimle karşılaştırıldığında şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyor. Sümer mitolojisine göre Anunnakiler dünyadaki mevcut ilkel insansı varlıkları kendi genetik materyalleriyle birleştirdi. Yani mevcut olan canlı türlerini alıp genetik mühendislik kullanarak yeni bir tür yarattılar. İnsanları, yani bizleri, bir köle olarak, bir kul olarak, bir işçi olarak.
Bu iddia modern bilimle kıyaslandığında düşündürücü bir teori ortaya çıkarıyor. Çünkü Homo sapiens'in evrim süreci bilim insanları tarafından hala tam olarak açıklanamıyor. Bir anda beyin kapasitemiz arttı, bir anda medeniyet kurmaya başladık. Peki neden? Birçok eski metinde veya günümüz inanışlarında tanrılar ya da tanrı insanı çamurdan yarattı ifadesi geçer. Peki ya bu gerçekten genetik bir müdahalenin alegorik bir anlatımıysa? Yani eski insanlar Anunnakilerin yaptığı DNA değişimlerini böyle mi tasvir ettiler? Sümer tabletlerinde anlatılanlara göre ilk insan türleri tamamen köle olarak yaratılmıştı. Onların amacı Anunnakilerin altın madenciliğinde çalışmasını sağlamaktı. Ancak zamanla bu insan köleler bilinç kazandı ve Anunnakilerin yönetiminden çıkmaya başladı. Ve işte burada büyük bir ayrım yaşandı. Tarihin en büyük gizemlerinden biri de şu. Eğer Anunnakiler gerçekten dünyamıza gelmişlerse neden bir anda kayboldular? Sonuçta dünyaya gelme amaçları olan altın halen dünyamızda bulunuyor. Ya da köle olarak yarattıkları biz insanlar halen onlar için çalışıyor olabilirdik. Bir anda neden kayboldular? Bununla ilgili iki ana teori var. Birincisi iç savaş teorisi. Sümer tabletlerine göre Anunnakilerin kendi içlerinde bir savaş çıktı. Enlil ve Enki adında iki büyük lider, iki büyük tanrı insanlara karşı farklı tutumlar sergiliyordu. Enlil insanları bir köle ırkı olarak görürken Enki onların daha fazla gelişmesini istiyordu. Hatırlarsanız Ziusudra hikayesinde de Ziusudra'ya yardım eden tanrı Enki'ydi. Bu iç savaş sonucunda Anunnakiler dünyayı terk ettiler. İkinci teori ise Nibiru'nun geri dönüş teorisi. Eğer Anunnakiler gerçekten Nibiru'dan geldiyse belki de gezegenleri tekrar dünyaya yaklaşana kadar bekliyorlar. Belki de bizden gizli bir şekilde hala gölgelerde varlıklarını sürdürüyorlar. Peki gerçekten de günümüzde Anunnakilerin varlığına dair izler var mı? İşte en ilginç kısım burada başlıyor. Son yıllarda yapılan UFO gözlemleri, gizli belgeler ve dünya çapında artan paranormal olaylar. Bunların Anunnakilerle bir bağlantısı olabilir mi? Bazı araştırmacılar dünya üzerindeki bazı elit ailelerin Anunnakilerle bağlantılı olabileceğini iddia ediyor. Hatta bazı eski kanıtlar birçok kraliyet soyunun göklerden gelen tanrılar tarafından kutsandığını anlatıyor. Ve daha da önemlisi, eğer Nibiru gerçekten varsa ve eğer 3600 yıllık döngüsü doğruysa çok yakında tekrar dünyaya yaklaşması gerekmiyor mu? Anunnakiler geri mi dönüyor? Eğer dönerlerse bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Dostlarım, bugün sizlerle birlikte tarihin en büyük gizemlerinden birine ışık tuttuk. Ama cevapladığımız her sorunun yerine belki de onlarca yeni soru koyduk. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Anunnakiler gerçekten insanlığın yaratıcıları mıydı? Yoksa bu sadece eski bir mit mi?
Benim düşüncemi soracak olursanız tamamen bir hikayeden ibaret. Neden diyecek olursanız bu gelen varlıklar, bizleri tasarlayan güç sahibi olan varlıklar bir anda dünyayı terk etme nedenleri aşırı derecede saçma. Ve biz insanlar bilirsiniz ki her zaman hikaye uydurmayı sevmişizdir. İnsanoğlu krallarına Tanrı'nın kutsadığı kan demiştir ve her daim içinde bir tapınma duygusu var olmuştur. Ve bu duygu da belki de yaratılışımızın özünde yatıyordur. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmanızı bekliyorum. Elimden geldiği kadar tüm yorumları cevaplayacağım. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.